Açılış konuşmasını yapmak üzere Edebiyat Atölyesi öğretmeni Yusuf Dursun hocamızı mikrofona davet ediyorum.
Geçen ay yaptığımız toplantıda ben burada, takip edenler bilirler, edebiyatla ilgili çok kısa birkaç cümle söylemiştim. Edebiyatın edep kökünden geldiğini ifade etmiştim. Ve edebiyatın nasıl yapılması gerektiğini ve nasıl yapılmaması gerektiğini anlatmaya gayret etmiştim. Bugün burada o sözlerimin üzerine bir şey ekleyeceğim sadece. O da Nurettin Topçu'nun ahlak kavramına verdiği önemdir. O ahlakı her şeyin önüne alıyordu. İsyanın da bir ahlakı vardır diyordu. İsyan ahlakını o yüzden yazmıştı. Ve bütün dünyanın ve dünyadaki bütün canlıların geleceğe hazırlanmaları için ahlak sahibi olmaları gerektiğini ifade ediyordu. Bununla ilgili örnekleri sizlere sunmaya gayret edeceğiz. Her ay kısmet olursa burada bir büyüğümüzü sizlere tanıtmaya gayret edeceğiz. Bunlar e, hem edebiyatımızın hem kültürümüzün yapı taşlarıdır, köşe taşlarıdır. Öyle insanları seçmeye ve sizlere sunmaya gayret ediyoruz. Ben uzatmayacağım sözü e, ve şunu ifade edeyim. Geçen sefer de gördük. Programda bizden ziyade bizim derslerimizi takip eden genç kardeşlerimiz rol alacaklar, görev alacaklar. Ben onların hepsine, şu anda son arkadaşımız da geldi, Merve. Onu görüyorum burada. Böylece sunucu kardeşimiz rahatlamış olsun. Efendim, e, biz isteriz ki bütün arkadaşlarımız gelsin, şöyle bir gözümüzün içine baksınlar, biz de bir rahatlayalım. Efendim, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah'a bağlı, Allah'ı seven bir insandı Nurettin Topçu. Din, ruh, maneviyat ve ahlak gibi konular onun temel hassasiyetlerini oluşturuyordu. Topçu Hoca fakirden yanadır, haktan, hukuktan yanadır, doğrudan ve dürüstten yanadır. Hakkı yenmiş olduğuna inandığı için Nurettin Hoca e, Anadolu insanını acıyarak severdi. Nurettin Topçu'nun hayatını bizlere anlatmak üzere Özlem Ular arkadaşımızı mikrofona davet ediyorum.
Baba tarafından Erzurumlu Topçuzadeler mensubu Nurettin Topçu, bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Lisesi'ni bitirdi ve aynı yıl Fransa'ya gitti. A X Lisesi'ne başladı. Buradan mezun olduktan sonra Strasbourg Üniversitesi'ne geçerek bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında felsefe öğrenimi gördü. bin dokuz yüz otuz dörtte Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe doktorasını tamamlamak üzere gitti. Doktora tezi İsyan Ahlakı adıyla Türkçe'ye çevrilen Nurettin Topçu'nun bu çalışması aynı adda Paris'te kitaplaştırıldı. Başarılı çalışmasından dolayı üniversiteden altın saat, Amerika'ya seyahat gibi ödüller almaya hak kazansa da bu ödüllerin hiçbirini kabul etmedi. Ödüllerin yerine üniversitenin giriş ve çıkış kulelerinde yirmi dört saat Türk bayrağının asılmasını isteyen Nurettin Topçu'nun bu isteği üniversite yönetimi tarafından kabul edildi. Filozof Henri Bergson üzerine hazırladığı doçentlik tezini İstanbul Üniversitesi'nde tamamladı. Türkiye'ye döndükten sonra da Galatasaray Lisesi başta olmak üzere farklı liselerde öğretmenlik görevini yürüttü. Celal Ökten'den İslami ilimler yönünde faydalandı ve İmam Hatip okullarının kuruluşu sırasında Celal Hoca ile mesai arkadaşlığı yaptı. Anadolu coğrafyasında yaşayan, herkesi merkeze koyan Anadoluculuk düşünce hareketini savunan Nurettin Topçu, bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul Erkek Lisesi'nden emekliye ayrıldı. bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında da düşüncelerini sergilediği Hareket Dergisi'ni aralıklarla yayımladı. on Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul'da vefat etti. iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Anadolu irfanının kıymetini ve düzen kurucu ahlakını kuşanmayı telkin eden Nurettin Topçu, kadim İslam ve Türk tarihini, tasavvufu ve modern dönemdeki sosyolojik gerçekliği eserlerinde tahlil etti. İsyan ahlakı, Yarınki Türkiye, İslam ve İnsan, Ahlak Nizamı, Devlet ve Demokrasi, Mevlana ve Tasavvuf, Kültür ve Medeniyet, Büyük Fetih bazı eserlerindendir. Hepinizin huzurunda Nurettin Topçu'yu saygı ve rahmetle anıyoruz.
Nurettin Topçu Fransa'da üniversiteye devam ederken bir başpiskoposun derslerine geldiğini öğrenir. Nasıl olur? Burası bir üniversite. Üstelik devlet üniversitesi. Kiliseye bağlı ruhban okulu değil ki. Bir devlet kurumunda bir din adamının ne işi olabilir? Bu laikliğe aykırı bir durumdur. Hele hele Fransa gibi laikliğin beşiği olan bir ülkede böyle şey olmamalı diye düşünür.
İlk fırsatta hocasının karşısına geçerek bir başpiskopos olarak burada nasıl ders verdiğini, laikliğe aykırı bir duruma Fransa'nın nasıl müsaade ettiğini sorar. Hocası gayet nazik bir şekilde, evet ben bir din adamıyım fakat burada felsefe dersleri veriyorum. Bunda şaşılacak ne var diye cevap verir bu soruya. Nurettin Topçu fikrinde ısrar edince, şimdi anladım. Siz laikliği yeni kabul ettiniz. Sanırım ben sizi ikna edemeyeceğim. Siz en iyisi Profesör Massignon'a gidiniz. O sizin oraları iyi bilir. Umarım size faydalı olacaktır. Nurettin Topçu Profesör Massignon'a gider, aynı soruyu ona da sorar. Ondan sadece sorusuna cevap değil, ömrü boyu unutmayacağı bir ders alır. Profesör Massignon'un Nurettin Topçu'ya verdiği hayat dersini arkadaşımız Emine Göl bizlere aktaracaktır. Kendisini mikrofona davet ediyorum.
Yenilik diye, Avrupalı olacağız diye giriştiğiniz bu hareketlerin ne kadar yanlış ve yersiz olduğunu biliyor musunuz? Allah size cennet gibi bir vatan vermiş, şanlı bir tarihiniz, yüce bir dininiz, muhteşem bir kültürünüz, dünyada eşi benzeri olmayan mimariniz ve sanat eserleriniz var. Bütün bunları yok sayarak mı veya yok ederek mi büyük millet olacaksınız? Kendi kendinizi inkar ve imha ederek mi Avrupalı olacaksınız? Bunun ne büyük bir yanlış, ne büyük bir hata ve hatta cinayet olduğunu biliyor musunuz? Böyle çılgınca yapılan yenilik hareketleri ne size ne başka bir millete hayır getirmez. Bu çılgınlığı hiçbir millet yapmadı ve yapmaz. Hele siz hiç yapmamalısınız. Bu size hiç yakışmaz. Buna da hakkınız yok. Siz kendiniz olmalısınız. Bu çılgınlığınıza anlam veremiyorum. Kendinizden mi kaçıp kurtulmak istiyorsunuz? Yenilik ve medeniyet dediğiniz şey kendinizi inkar etmek midir? Bindiğiniz dalı kesmek midir? Avrupalı olmak her şeyden önce tarihine, milli ve dini değerlerine sahip çıkmak ve o değerlere sıkı sıkıya sarılmaktır. Siz tarihinizi, milli değerlerinizi inkar ederek mi, onlara sırt çevirerek mi Avrupalı olacaksınız? Siz bunları işe yaramaz şeyler mi sanıyorsunuz? Dinsiz ve tarihsiz bir halk olursanız, iyi bilin ki vatansız da kalırsınız. Ne kadar kıymet bilmez, ne kadar nankör ve cahil bir halk imişsiniz. Sizi büyük millet yapan şeylerin kıymetini bilmiyorsunuz.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Topçu isyan ahlakını bir irade meselesi olarak görmüştür. Kendi cümleleriyle söyleyecek olursak, zamanımızın meselesi ne teknik, ne atom, ne siyaset meselesidir. Zamanımızın meselesi irade meselesidir. Yüksek tahsilini ve doktora eğitimini Fransa'da yapan Nurettin Topçu'nun Avrupa'ya bakış açısı nasıldı? Bu konuda görüşlerini bizlerle paylaşması için Şiir Atölyesi öğretmeni Bestami Yazgan hocamızı mikrofona davet ediyorum.
Muhabbet tadı ile, Resulün yadı ile, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile, dikenler açsa da cefa çiçeği, aman ha solmasın vefa çiçeği, şu yalan dünyanın nazlı gerçeği, dillerden düşmesin hasılı kelam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Vefa çiçeğini soldurmayarak kırk dört yıl sonra değerli üstadımızı anan arkadaşlarımıza, buna imkan sağlayan ESEV yöneticilerine ve siz katılımcı kardeşlerimize selam olsun kardeşlerim. Düşünürler, aydınlar ve sanatçılar güneşin ışıklarını alnında ilk hisseden insanlardır. Güneşin ışığını alır, kendileri güneş olurlar gündüzleri, geceleri dolunay olurlar, geceleri de aydınlatmaya devam ederler. Ve gerçekleri herkesten önce görüp onu toplumuna anlatırlar. Şimdiye kadar arkadaşlarımız sundu. Bir önceki sunumu arkadaş okuduğunda biraz önce dinlerken ben titredim yani. Bir yabancı bizim için neler söylüyor? Kıymetli kardeşlerim, maskeli balo diye bir şey var. Bu Avrupa'da daha çok yaygın. Avrupa her zaman yüzünde bir maskeyle dolaşır. Bize böyle güler yüzünü gösterir ama bazen bu maskesini çıkarır. Birinci Dünya Savaşı'nda çıkarmıştır. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz, medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz diyor. Bugün de bu medeniyeti maskesiz görüyoruz. Bütün terör örgütlerinin arkasında bu barış, kardeşlik diyen Avrupa'yı, Amerika'yı görüyoruz. Afganistan'da görüyoruz. Suriye.
Hakkını helal et.
Nurettin Topçu'nun son günleri. Nurettin Topçu emekli olduktan bir iki ay sonra midesinde bir takım ağrılar hissetmeye başladı. Gittiği doktorlar kesin bir teşhis koymakta zorlanıyor, hazım kolaylaştırıcı ve ağrı kesici ilaçlar vermekle yetiniyorlardı. Buna rağmen mide sancıları azalmıyor, bilakis artıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş Nisan'ında ağrılar dayanılmaz hale gelince Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yatırıldı. Teşhis koymakla zorluk çeken hekimler sancıların sebebini öğrenmek için ameliyata karar verdiler. Ameliyatı Vefa Lisesi'nden öğrencisi olan Profesör Doktor Tarık Minkari yaptı. Minkari biraz ameliyattan, biraz sonra ameliyattan ağlayarak çıktı. Hocanın pankreas kanseri olduğu anlaşılmıştı. Çok geç kalınmış ve tümör neredeyse tüm iç organlarını, iç organlarını sarmıştı. Bununla beraber Doktor Minkari tümörün alınabilecek kadarını almış ve hastanın biraz rahatlamasını sağlamıştı. Bunun dışında yapı-, yapılabilecek fazla bir şey olmadığını söyledi. Profesör Minkari benim üzüntülü halimden hoca kendi durumunun ağır olduğunu anlayabilir diyerek o gün hocaya hiç görünmedi. Çevresindekilere de hocayı herhangi bir şey hissettirmemelerini tembih etti. Buna rağmen hoca durumunun ağır olduğunu anlamıştı. Çünkü her gün bir iki defa uğrayıp hocaya moral veren doktor ortalarda görünmüyordu. Hoca da işin mahiyetini bizzat ondan öğrenmek istiyordu. Tarık nerede diye sorunca yanındakiler çok mühim bir işi çıkmış, sonra gelecekmiş diye geçiştiriyorlardı. Hoca Cerrahpaşa'dan taburcu oldu, eve geldi. on gün kadar evde kaldıktan sonra ağrılar yine şiddetlendi. Hastalığı haber, hastalığı haber alan ziyaretçiler gittikçe çoğalıyordu. Ziyarete gelenler bizzat ilgi, ziyarete gelenlerle bizzat ilgilenemediği için ayrıca üzülüyordu. O tarihlerde yeniden doçent olmuş Profesör Hasan Hüseyin Hatemi sürekli kontrol altında tutulması gerekiyor diyerek hastayı Haseki Hastanesi'ne yatırdı. Nurettin Topçu bir gün kendisini ziyarete gelen yeğeni Tuncer Bey şunları anlattı.
Mevlana altmış altı yaşında vefat etti. Ben de altmış altı yaşındayım. Dün akşam bir rüya gördüm. Mevlana ile birlikte göklerde uçuyoruz. Bir yere gelince bana sen buraya kadar dedi ve ortadan kayboldu. Çocukluk arkadaşı Sırrı Bey'e de buna benzer bir rüya anlattı. Rüyamda elimde bir sepet yumurta var dediler. Dikkat et, içinde altmış altı tane yumurta var dediler. Sonra da şunu ekledi. Sırrı galiba bu, bu iş buraya kadar. Hoca, hoca ve bütün yakınları çaresizlik içinde onun artık dönülmez bir yola girdiğini anlamış ve kabul etmişlerdi.
Çok teşekkür ederiz. Büyük fikir adamı Topçu'nun vefatıyla ilgili bilgileri sun-, e, vefatı ile ilgili bilgileri sunmak üzere arkadaşımız Merve Küçük'ü mikrofona davet ediyorum.
İstenmeyen gün ve saat geldi, çattı. on Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş Perşembe akşamı güneşin batışından bir müddet sonra hastamız Nurettin Topçu ruhlar alemine uful eyledi. Şerden ve ıstıraptan yapılmış bir insanlığın üstüme çöken ağırlığı altında bunalıyor, boğuluyordum dediği bu dünyadan kurtulmuş oldu. Bir gün gelecek, insanlar asırlarca uyudukları bir uykudan uyanacaklar. Yeryüzünün her karış toprağından bir delik açarak altından bir insan fırlayacak. Bu dünyanın fani varlıkları tekrar dirilecekler. Hoca, Ebedi Hayat adıyla kaleme aldığı bir hikayesinde kendi ölümüyle ilgili olarak şunları yazmıştı. Biliyorsunuz ki ben öldüğüm zaman siz yatağımın etrafında toplanmıştınız. Hepiniz ilk defa bir insan görüyormuş gibi beni seyrediyordunuz. Hakikatte beni ilk defa seviyordunuz. Bense dostlarımın ilk samimi toplantısını etrafımda görerek kendimi mesut hissediyorum. Siz bende gizli niyetler araştırmıyordunuz. Hepiniz de ilk defa kalbinizle yanıma gelmiştiniz. Allah'ın yarattığı gibi birer insandınız. İlk defa olarak beni, yalnız benim için. Evet, ne servetim, ne kuvvetim, ne de aranızdaki silik hayalim için. Hatta içinizden bazılarının benimsediği fikirlerim için de değil. Yalnız benim için. Benim için sevdiğiniz o sahne, herkesin ömründe ancak bir defa yaşadığı sahneydi.
Her insanın ancak ölürken elde edebildiği o anı ben dünyada yaşarken elde etmeyi çok özlemiştim. Hocanın ruhu özlediği ruhlar alemine uçup gitmişti. Evet, riyanın, kibrin, haset ve fesadın olmadığı o tertemiz aleme. Cesedini hastanenin serin morguna kaldırdık. Oradan bizim eve geldik. Ölüm ilanını hazırlayıp gerekli yerlere ve basın yayın kuruluşlarına haber verdik. Sabahleyin erkenden çıkıp cenaze imamı ile birlikte onu güzelce yıkadık. Teçhiz ve tekfin edip Fatih Camii'ne götürdük. Cuma namazının ardından kılınan cenaze namazına müteakip Kozlu mezarlığındaki aile kabristanına Kur'an ayetleriyle, dualarla, gözyaşlarıyla ebedi aleme uğurlandı. Rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet kıymetli dinleyenlerimiz, böylesine önemli bir fikir insanını Nurettin Topçu'yu anlamak veya anlatmak e, kısa saatlere sığmayacaktır elbette. Ama e, biz geride kalan nesiller olarak sık sık anmakta, fikirlerini tekrar tekrar hatırlamakta fayda olduğunu, e, fayda olduğunu düşünüyorum. E, öncelikle bize bu programı hazırlatan Şiir Atölyesi hocamız Bestami Yazgan, Edebiyat Atölyesi hocamız Yusuf Dursun ve aynı zamanda iki atölyede de bulunan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Nurettin Topçu'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Eğer sürçülisan etmişsek affola, ayaklarınıza sağlık. Programımıza geldiniz, bizleri şereflendirdiniz. Çok teşekkür ederim. Aramızda bir de Şerif hocamız var, kıymetli Şerif hocamız. Programımız burada bitmiştir. Allah'a emanet olun diyorum.